Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Aziz kardeşlerim, kaldığımız yerden İlmihal dersine devam ediyoruz. Konumuz tilavet secdesi, okuma secdesi yani. Kur'an okunduğu zaman 14 secde ayeti vardır. Onlar okunduğu zaman secde yapmamız gerekiyor ki onu şimdi işleyeceğiz. Tilavet secdesi Allah'a saygıdır. Kur'an-ı Kerim'in 14 suresinde secde ayeti vardır. Bunlardan birini okuyan ve işitene secde etmek vacip olur. Yani bunları okusa da işitse de aynıdır. İşiten kişiye de secde etmek vacip olur. Secde ayeti namazda okunursa, şimdi namaz kılan kişi Kur'an-ı Kerim okuyor. Kıraat farz zaten. Kur'an-ı Kerim okurken secde ayeti okursa tilavet secdesinin namazda yapılması gerekir. Yani namazda tilavet secdesi okunduğu zaman namazda da bu secdenin yapılması gerekiyor. Şöyle ki secde ayetinden sonra Kur'an okumaya devam edecekse, mesela secde ayeti okudu, daha secde ayetinden sonra devam edecek. Yani kıraat orada bitirip rüküye gitmeyecekse, devam edecekse, secde okuyunca hemen tilavet secdesini yapar. Eğer daha Kur'an okumaya devam edecekse ne yapar? Secde ayeti olan yeri okudu. Hemen ne yapar? Namazda secdeye gider ve tekrar ayağa kalkarak bıraktığı yerden okumaya devam eder. Tabi secdeye gider dediğimiz şöyle gider. Namaz kılıyoruz ya, rükû sücudsüz böyle. Mesela kıraat yapıyordu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Rahmanirrahim Fatiha'dan sonra geldi. Misal veriyorum. Yasin vel Kur'anil Hakim. Vel Kur'anil Hakim farz edelim ki şeydi, tilavet secdesiydi. Vel Kur'anil Hakim dedi mi? Allahu Ekber deyip direkt rükû secdeye varmadan direkt rükûsüz, yani rüküye gitmeden direkt secdeye başına yere koyuyor. Tilavet secdesini normal namazın dışında yaptığı gibi. Orada işte üç defa Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, tekrar Allahu Ekber deyip doğruluyor. Direkt kıyama kalkıyor. Kaldığı yerden devam ediyor. Kur'an-ı Hakim inne kelaminel murselin sırat-ı müstakim tenzilel azizir rahim. Ondan sonra normal namazına devam ettikten sonra rükû sücudunu yapıp namazını tamamlıyor. Yani kısacası kıraatın esnasında tilavet secdesi okunursa o esnada Allahu Ekber deyip sücude gider. Tekrar orada sücudunu yaptıktan sonra Allahu Ekber deyip ayağa kalkar. Bu kadar. Eğer secde ayetinden sonra okumaya devam etmezse, mesela secde ayeti geldi ama daha okumayacak. Orada orası son yani. Ondan sonra rüküye gitmek istiyorsa veya en çok 3 ayet daha okuyacak ise, yani okuyacak ama çok değil, 3 ayet fazla, en fazla yani 1 ayet, 2 ayet, 3 ayet falan okuyacaksa bu kişi Tilavet secdesine gitmesine gerek yok. Yani namazdaki rükû sücudu onun o tilavet secdesinin yerine geçmiş oluyor. Rükû ve secdeye varır. Ya ne yapar? O zaten kıraat bitti, rükûya gitti, sonra secdeye gitti. İşte o secde onun o tilavet secdesinin yerine geçmiş oluyor. Rükû ve secdeye var. Ayrıca tilavet secdesi yapmak gerekmez. Yani demek ki namazda tilavet secdesini kim yapar? Tilavet secdesini okuduktan sonra 3 ayetten daha fazla okumaya devam edecek kişi. Ama 3 ayetten daha az okuyacaksa ya da tilavet secdesinden sonra okumayacaksa normal zaten rükûnü sücudunu yapar. Sev secdesi, tilavet secdesi ona gerekmez. Mesela meşhur örnek İkra'nın son ayetlerinde tilavet secdesi geçiyor. Normalde İkra suresi yani Alak suresi okunduğunda onun için tilavet secdesine gitmeye gerek yok. Zaten sürenin sonunda olduğu için zaten ondan sonra rükû sücud yapılıyor. Namazda okunan secde ayetini namazda olmayan kimse işitirse, mesela caminin önünde ben pazara gitmiştim, yoruldum, oturdum dinliyorum. İçeride de namaz kılıyor hocam. Ya da birisi orada Ramazan ayıdır şey okuyor, mukabele okuyor. Sesi de dışarıya vermiş, mikrofona geliyor ses. Ne yaptı? İçerideki namaz kılarken tilavet secdesi okudu. Ben de orada duydum. Tamam mı? Namazda olmayan kimse işitirse ne yapar? Bu kişi de secde etmesi gerekir. O ayeti duydu mu o kişinin secdeye gitmesi gerekir. Namaz kılan bir kimse namazda olmayanın okuduğu secde ayetini işitirse namazdan sonra tilavet secdesini yapması gerekir. Tabi bu da buna da gerekir. Namazda mesela bu tam tersini düşünün bu sefer. Adam namaz kılıyor, dışarıdaki de ezber yapıyordu. Mesela hafızdır. Oturmuş rahlesini böyle ezber yapıyor. Durmadan Alak suresini okuyor ya da işte tilavet secdesinin olduğu yeri okuyor. İşte namazda olan kişi ne yapar? Namazdan sonra onu ne yapar? Tilavet secdesini yapması gerekir. Namazda işitse de. Namazda secde ayetini okuyanın namazda tilavet secdesini yapması lazımdır. Az önce yukarıda söyledik zaten. Namazda okudu. Namazda tilavet secdesini okudu. Namazda tilavet secdesini yapması gerekir. Bu secde namaz bittikten sonra yapılmaz. Yani namazda okuduğu için namazda yapar. Namazdan sonra yapılmaz. İmam namazda secde ayetini okursa, hem kendisi yani hem imam hem de ona uyan cemaat secde yapar. Yani imam Allahu Ekber der, secdeye gider. Arkadaki de cemaat onunla birlikte gider. Tilavet secdesi namaz kılmakla mükellef olanlara vaciptir. Yani tilavet secdesi namaz ona farz olan kişiye vaciptir duyduğu zaman. Adet halinde bulunan veya lohusa olan kadınlara vacip değildir. Bunlar özel günlerinde zaten namazla mükellef değiller. Tilavet secdesiyle hiç mükellef olmazlar değil mi?
Evet, secde ayetinin tercümesi okunduğu takdirde de secde ayetinin tercümesi mesela meal okuyordu. Meal okunduğu takdirde de tilavet secdesi vacip olur. Bu şekilde de tilavet secdesi gerekir. Bakın burası insanı yanıltabilir. Yani normalde mantıklı olarak düşünürsek meal okuyan kişinin secdeye gitmemesi lazım. Çünkü Kur'an değil ama o da secde gerekiyor. Çünkü secde ayetini okumuş oldu. Secde ayetini yazmakla, bakın mealden okursan secde gerekir ama yazmakla veya okumayarak sadece bakmakla secde yapmak gerekmediği gibi, yani mesela yazarak gitti İkra suresini elle yazdı ama okumadı. Ya da böyle bakıyor, kalbiyle okuyor, gözüyle okuyor ama diliyle dudağıyla okumuyorsa bakmakla ya da hecelemekle, mesela E, L, K, L, M, N, S gibi böyle heceleyerek okuyorsa, yani harf harf, yani harf harf okumakla da ne yapmaz? Secde gerekmez. Çünkü secde ayetini tam bir şekilde okumadı. Harf okumuş oldu. Secde ayetinin cemaat içinde okunması halinde, mesela bunun en güzel örneği nerede biliyor musun? Ramazan ayında camide yapılan mukabelede cemaat dinliyor. Orada cemaatin içinde secde ayeti okunduğu zaman, cemaat içinde okunduğu halde okuyanın ileri geçmesi ve cemaatin saf bağlaması lazım değildir. Yani burada şey gibi, namaz gibi hadi safa geçin secdeye gideceğiz demeye gerek yok. Hatta birisi imamın önünde olsa bile imamın gerisine geçmesine de gerek yok. Kaldığı yerden Allah pat diye secdeye gider. Yani okuyanın ileri geçmesi mesela ileride değil bir başkaları onun önünde olabilir veya cemaatin saf bağlaması gerekmiyor, lazım değildir. Herkes bulunduğu yerde kıbleye dönerek secdesini yapar. Secde yapmak için hazır olmayan kimsenin yanında secde ayetini gizlice okumak menduptur. Şimdi bunu niye söyledi biliyor musun? Mesela orada bir secde yapacağız. Birisi geldi camiye girdi. Şimdi bir secde ayeti yapacağız. O da hani bir şey olmasın, insicam bozulmasın diye ben de gireyim diyecek. Ama o duymadı ki. Sonra ne diyor? Diyor ki onun yanında da böyle birisinin böyle sessizce onu sadece onun duyacağı sesle gizlice onu okumak menduptur. Yani önce ona vacip olsun sonra secdesini yapsın diyor. Bir yerde bir secde ayetini tekrar eden kimseye bir defa secde etmek yeterlidir. Mesela adam hafızlık yapıyor, durmadan secde ayetini okuyorsa ona bir kere secde yapması yeterlidir. Ancak bulunduğu yerden başka bir yere giderse bir secde yeterli olmaz. Mesela durmadan hocasına dinletip geliyorsa her hocasına dinletmeye, yani farklı odaya giderse tabii ki aynı odada dinletirse bir şey olmaz. Farklı bir odaya ya da etüt salonuna giderse o zaman her gidiş gelişinde bir secde yapması gerekir.
Hasta olan kimse tilavet secdesini ima ile yani baş işaretiyle yapar. Mesela adam hastadır, uyuyarak yani uzanmış ne yapıyor? Kalkamıyor, ameliyat olmuş, eli kolu alçılı bağlı falan neyse. Bu kişi ama Kur'an da okuyor, hafızdır. Bu esnada da tilavet secdesi geldi, ne yapar? Gözüyle işaret eder, başıyla şöyle rükû, sücudu kafasıyla başıyla işaretle yapar. İçinde secde ayeti olan sureyi veya ayetleri okuyup da secdeden kaçınmak için secde ayetini atlatmak mekruhtur. Bakın burasını altını hemen kalın harflerle çiziyorum. Mesela ne yapıyor adam? Alak suresini okuyor. O ilgili ayete gelince orada farklı ayete atlıyor. Diğer ayetten devam ediyor. Orayı bitirmiyor. Sonra işte inna enzelnâhu fî leyletil kadre geçti. Olmaz, böyle yapması mekruhtur. Namazı bozan şeyler tilavet secdesini de bozar. Mesela tilavet secdesi yaparken adamın namazı, abdesti bozuldu. Tamamlayamadı. Yani tam secdeyi bitiremedi. Ya da tilavet secdesi yaparken burnu kanadı. Ya da tilavet secdesi yaparken ne diyelim abdesti bozuldu gibi bir şeyle ya da namazı bozuldu. Bu kişinin namazını bozan şeyler tilavet secdesini de bozar. Mesela kahkahayla gülürse namazı bozulduğu gibi tilavet secdesi de bozulur. Ve secdenin iade edilmesi gerekir. O kişiyi o secdesini tekrar yapması lazım. Tilavet secdesinin yapılışı. Şimdi yapılış şeklini söyleyecek. Evet, abdestli olarak kıbleye dönülür. Önce ne yaptık? Birinci etapta kıbleye döndük. Abdestimizi aldık ve kıbleye döndük. Tilavet secdesi niyetiyle eller kaldırılmadan Allahu Ekber. Bakın tilavet secdesi niyetiyle ama niyet ettim Allah rızası için tilavet secdeye gitmesine demiyoruz. Yani niyetimiz nedir? Tilavet secdesidir. O niyetle eller kaldırmadan Allahu Ekber diyerek secdeye varılır. Direkt yani eller böyle namazdaki gibi kaldırmıyoruz. Ayağa kalktık. Allahu Ekber dedik. Tilavet secdesi niyetiyle secdeye gittik. Secdede üç kere Subhane Rabbiyel Ala söylenir. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala söylendikten sonra Allahu Ekber denilerek ayağa kalkılır değil mi? Ayakta da ayağa kalkarken de Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Değil mi? Gufraneke affını istiyorum. Rabbene ey Rabbimiz ve ileykel masir dönüş sanadır demek nedir? Menduptur. Denilmesi müstahaptır. Secde bir defa yapılır. Secdeden sonra selam yoktur. Yani secdeyi normal namazdaki secde gibi iki defa yapmıyoruz. Bir kere sadece yapıyoruz. Ondan sonra kalkıp az önce söylediğimiz gibi Gufraneke Allahümme ve bihamdik, Gufraneke Rabbena ve ileykel masir deyip ellerimizi yüzümüze sürüp bitiriyoruz.
Kur'an-ı Kerim'de secde ayeti bulunan 14 sure hangileridir onu söyleyecek şimdi. Evet, en başta Kur'an sırasına göre ilk başta Araf suresinde var. Buna göre ne anlaşılıyor? Araf suresinden önce Bakara suresidir, Nisa'dır, Ali İmran, Nisa, Maide, En'am değil mi? Bütün bunlarda yok. Sonra Enfal'da Araf'ta var. Sonra Araf'tan sonra ta Ra'd suresine kadar yok. Ra'd suresinde var. Sonra Nahl suresinde 49. ayetinde var. İsra suresi 107. ayetinde var. Meryem suresinin 58. ayeti, Hac suresinin 18. ayeti, Furkan suresinin 60. ayeti kerimesi, Necm suresi 25, Secde suresi adı üzerinde secde zaten. Secde suresinin 15. ayeti, Sad suresinin 24. ayeti, Fussilat suresinin 37. ayeti, Necm suresinin 62. ayet-i kerimesi, İnşikak suresinin 21. ayeti, Alak suresinin 19. ayet-i kerimeleri, toplam 14 tane Kur'an-ı Kerim'deki tilavet secdesinin geçtiği sürelerdir. Evet, buraya kadar tilavet secdesini anlattık. Bundan sonra bir de şükür secdesi vardır. Şükür secdesi de aynı tilavet secdesiyle aynı yapılır. Sadece yeri farklıdır. Bu Kur'an işitince yapılmıyor. Bu bir güzel nimet, güzel bir haber, güzel bir şey, sevinçli, mutlu, güzel bir şeyle karşılaştığı zaman yapılır. Dolayısıyla bu tilaveti işitince, Kur'an ayetini işitince değil, sevinçli zamanlarda ve bir müjdelendiği, bir şeyle müjdelendiği vakitlerde Allah'a verdiği bu nimetten dolayı şükretmek maksadıyla secdeye varmak müstahaptır ve sevaplıdır. Mesela örneğin ne yapıyor? Oğlu askerden geldi müjdesini duyunca ne yapıyor? Orada yine abdestli olmak şartıyla, yani aynı tilavet secdesi gibi Allahu Ekber deyip sücude gidiyor. Orada Rabbine şükrediyor. Ya Rabbi sana sonsuz şükürler olsun. Yani dua edebilir. Ya da Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala üç kere diyor. Ve kalkarak aynı şekilde Gufraneke Rabbene ve ileykel masir deyip duasını yapabilir. Aynısı, yani uygulama ve yapılışı aynıdır. Sadece maksatları farklı. Birisi Kur'an tilavetinden sonra yapılıyor. Birisi de mutlu bir haber aldığı zaman yapılıyor. Ya da Rabbine şükür için yapılıyor. Adı üzerinde şükür secdesi.
Ya da mesela birisi hafızlığını tamamlıyor. Tamamladığı anda dersini veriyor ve böyle Allah'a secde için gidiyor. Allahu Ekber deyip sücde kapanıyor ve Rabbine orada ağlaya ağlaya dua ediyor. Ya da mesela sınava girdi, bir bakıyor sınav sonucu başarılı olmuş. Peygamber Efendimiz ve ashab sevinçli bir haberle karşılaştıkları zamanlarda şükür secdesi yapmışlardır. Yani bu sünnete dayalı. Şükür secdesi yapacak kimse kıbleye yönelip aynı şeyde olduğu gibi, tilavet secdesinde olduğu gibi kıbleye dönüp Allahu Ekber diyerek secdeye varır. Secdede Cenab-ı Hakk'a hamd şükür edip tesbih getirdikten sonra tekbir getirerek kalkar ve böylece şükür secdesini yapmış olur. Namazı müteakip şükür secdesi yapmak mekruhtur. Ya ben namaz kıldım da Rabbim bana namazı nasip etti, bir şükür secdesi yapayım dese bu mekruhtur. Niye? Zaten sebebini de söylüyor. Çünkü yapıldığı takdirde bunu cahil kimseler sünnet veya vacip zannederler. Yani dışarıdaki diyecek herhalde namaz bitince böyle bir şükür secdesi de var, onu da yapmamız gerekiyor gibi böyle insanlar yanlış anlarlar diye onu hemen namazdan sonra yapmamak gerekir. Evet, burada misafir namazı derslerimizi böyle başlıklara uygun olsun diye yapmamız için şimdi ben bunu devam edersem ortada Zoom 40 dakikada bir kapatıyor. Dolayısıyla kapanmasın diye ben şimdi kapatacağım. Yeni bir linkle yeni bir ders yaparım ve böylece Zoom'daki derslerimiz böyle başlıklarla uyumlu olsun. Yani mesela bu başlığımız ne oldu? Tilavet secdesi ve şükür secdesi. Bu dersimizde mesela bir sonraki dersimizde de misafir yani seferi misafirlik konusu mesela ya da misafir yolcu namazı nasıl kılınırla ilgili bir başlık atacağız. Onun için burada kalıyoruz. Ben şimdi burada kapatıyorum ve size hemen ardından birazdan Zoom'dan size link atıyorum. Olur mu gençler?